Devam ediyoruz, Cannes'dayız. Ee, çok güzel bir fuar oluyor ve İstanbul Çadır'da büyük ilgi görüyor. Yanımızda TOKİ Başkanı Ergün Turan ve Emlak Konut Genel Müdür Murat Kurum var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Ee, siz de hoş geldiniz. Fuarı soracağım. Çok e, değerli ortaklarsınız tabii. E, çok da keyifli geçiyor. Hava da güzel. Allah'tan yardımcı oluyor. E, nasıl değerlendiriyorsunuz MIPIM fuarındaki İstanbul Çadırı'nı ve İstanbul'un özelliğini?
E, dediğim gibi demin arkadaşlarımızla konuşurken söyledim. Bu, bu fuara benim beş yıl içerisinde üçüncü katılımım. Bu beş yıl içerisinde üç e, fuarı da kıyasladığımızda e, ortaya çıkan tablo gerçekten Türkiye için çok sevindirici. İstanbul'un marka değeri üzerinden bir burada e, tanıtım yapılıyor. E, geçen yıl Ticaret Odamız ilk defa bu e, gayrimenkul fuarını bilenler için söylüyorum. Hemen e, girişinde çok ufak bir çadırda İstanbul maketi, e, gerçekten güzel bir maket burada e, hazırlanmıştı. Onun üzerinden bir e, gayrimenkul yatırımları tanıtıldı. Fakat bu e, geçen bir yıl içerisinde İstanbul Ticaret Odası Başkanımız, yönetim kurulu üyeleriyle TOKİ Emlak Konut olarak biz de bu e, organizasyona katkı sunduk. Ve şimdi belki de fuardaki en e, önemli organizasyonlardan bir tanesi bu hol içerisinde yapılıyor. Paris ve Londra hollerinin arasında çok önemli bir lokasyonda şu anda varız. Türkiye'deki gayrimenkul yatırımı yapan firmalarımız, başta Emlak Konut, iştirak şirketimiz Emlak Konut olmak üzere başka firmalarımız da bu organizasyonda yer aldılar. Yine sevindirici bir şey bu yıl. Bu mimarlık ve mühendislik e, firmalarımız da bu yapı içerisinde yer aldılar. Bunu ben çok daha önemli buluyorum. İnşallah Türkiye'yi İstanbul markası üzerinden yatırım imkanlarını, yatırım olanaklarını tanıtan bir yer. Bir şey daha arz etmek isterim. Tabii bu fuar direkt alıcıyla satıcıyı buluşturan bir fuar değil burası. Burası gayrimenkul şehirler üzerinden, ülkeleri şehirler üzerinden tanıtan, yatırım olanaklarını tanıtan, o yatırımları da yatırım fonlarıyla, yani sermayeyle, finansmanla buluşturan bir e, yer burası. Bu açıdan dünyadaki en önemli fuar burası. E, bu detaylarını siz biliyorsunuz. Dolayısıyla bu fuarda böyle önemli bir lokasyonda olmamız, e, Emlak Konut dediğim gibi Türkiye'nin, bizim iştirak şirketimiz ama Türkiye'nin en büyük gayrimenkul yatırım ortaklığı e, firması. Bu manada sadece Türkiye'nin değil, e, e, belki bizim dünyaya bu manada açılacak olan da yüzümüz e, bu çerçevede. Onun da nihayette sermaye piyasasına açık olduğu için yatırım fonlarıyla yabancı firmaların da bu, değil mi, S P K üzerinden, borsa üzerinden e, yatırımcılarımız var. Bu e, firmanın yatırım imkanlarını gözeten, aksettiren bir e, durumu söz konusu.
E, bu arada olmak, firmalarımızı burada görmek, geniş bir katılımcı heyetiyle de buradayız. Bir arada olmaktan ve geldiğimiz noktadan mutluluk duyduğumuzu ifade etmek isterim. Bu bize şunu sağlıyor. Demek ki birkaç yıl içerisinde e, İstanbul bu e, fuarda şu andan olduğundan daha iyi bir noktaya taşınacak demektir. E, bunları paylaşmak isterim.
Murat Bey, e, sizin tabii çok e, görüyoruz değerli katılımlarınızı. Fuarla ilgili burada e, ikili görüşmeler ve yabancıların ilgisini de görüyoruz. E, yorumunuz nedir? Nasıl buluyorsunuz bu fuarın gidişatını? Geçen seneden daha ben parlak görüyorum açıkçası. Ne dersiniz?
Evet, e, başkanımızın da ifade ettiği gibi Zeliha Hanım, her geçen gün üstüne koyuyoruz. Aslına bakarsanız ülke olarak koyuyoruz. Emlak konut özelinde baktığınızda iki bin üç yılından e, bugüne altmış bir milyarı bulan yaklaşık yüz yirmi altı bin bağımsız bölüm inşası gerçekleştirdik. Şu an devam eden kırka yakın projemiz var e, ve birçok projemiz e, bugün bu fuarda e, hem yerlilerin hem, e, hem de yabancı yatırımcıların e, ilgisine sunuldu. E, Bundan on yıl önceye gittiğinizde bu fuarlara sadece katılımcı, e, ziyaretçi olarak katılıyorduk. E, daha sonra bu gitgide arttı. E, şu an işte fuarlarda ev sahipliği e, yapar duruma geldik. E, tabii ki Türkiye'deki gayrimenkul sektörü Türkiye ekonomisi açısından çok önemli. Lokomotif sektör hepimizin bildiği gibi. iki yüz elli tane e, sektörü e, doğrudan belki dolaylı birçok sektörü e, tetikliyor. Ee, biz de Türkiye'deki e, TOKİ'nin iştiraki olarak en büyük gayrimenkul yatırım ortaklığı olarak hem ülkemizi e, tanıtmaya hem de ülkemizin gayrimenkul sektörünü burada tanıtmaya çalışıyoruz. E, yabancı yatırımcılarla projelerimizi anlatıyoruz. E, burada tabii ki direkt satış değil, bir nevi e, ülkenin e, tanıtımı gerçekleşiyor. E, biz de buna vesile olmaya çalışıyoruz.
Bu arada ülke tanıtımı derken e, tek bir sorum daha var sizlere, son sorum. E, Ankara'daki e, terör saldırısı, canlarımız gitti. E, yine Berlin'de gördük. E, görünen o ki dünyanın hiçbir yeri güvenli değil ama aynı zamanda güvenli gibi bir konsept çıkıyor ortaya. Hepimizin e, terörle, e, bütün dünyanın terörle topyekun e, savaşması gerekliliği ortaya çıkıyor. Dolayısıyla buradaki e, yatırımcılar da herhalde bunun farkında e, diye düşünüyorum. Ne dersiniz soru Murat Bey, aynen sizde.
Yani şunu söyleyebiliriz, biraz önce e, arkadaşlarımızla da görüştük. Bize o tür sorular geliyor burada. E, bakın bugün tevafuk oldu. Çok üzüntü verici bir, şey, bir olay. Hangi ülkede gelirse gelsin bu insanlığın meselesi, insanlığın karşı karşıya olduğu bir sorun. E, biz e, Berlin'deki patlama olmadan önce de bunları konuşuyorduk. E, Türkiye, İstanbul, Londra, Paris, Berlin, Milano ne kadar güvenli şehirse o kadar güvenli bir şehirdir.
Ve bakın e, şu anda belki bu kıta Avrupa'sındaki en önemli yatırımlar, en büyük ölçekli yatırımlar, üçüncü Havalimanı gibi, Avrasya Tüneli gibi, e, İstanbul Finans Merkezi gibi bütün projelerimiz çok hızlı bir şekilde aktif devam ediyor. Bakın biz bu e, bununla iç içe yaşıyoruz. E bugün zaten olay, yaşanan olay işte Berlin'de bir patlama oldu. O zaman oran da güvenli tartışmalara gelir ama biz dostlarımıza söylüyoruz. Türkiye e, güvenli bir limandır hem yatırım için hem de sosyolojik olarak yaşam için çok güvenli bir e, ülkedir. E, onu da zaten genelde e, yatırımcılar e, görüyorlar.
Murat Bey, siz ne dersiniz bu saldırılarla ilgili?
Başkanımızın söyleyeceklerine, söylediklerine ilave olarak şunu söylemek isterim. Geçen sene biz yüzde yirmiye yakın bir yabancıya satış gerçekleştirdik. Bu yıl Ocak ve Şubat aylarına baktığınızda yine bu oran birçok projede e, bu oran seviyesinde. Dolayısıyla bununla ilgili bir düşüş yok. Tabii ki yabancının e, ülkemizden konut alması bizim için çok önemli. E, ama e, bu bugün bütün dünyada, bütün e, metropollerde bu tür terör faaliyetleri oluyor. E, tabii ki istemeyiz. Kimse istemez böyle bir faaliyetin olmasını. Ama bu bizi e, doğrudan e, etkilediğini şu an e, rakamlar göstermiyor. İnşallah etkilemeyecek diye düşünüyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.